Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Hearts of Iron üçte yeni bir seriye başlayacağız. Hem de Custom Games olarak. Şimdi bunu neden yapıyorum? Birincisi hem Custom Games'ler nasıl oynanır size göstermek için, hem de küçük bir ülkede oynayacağız. Bu sefer Finlandiya ile oynayacağız. Bizim kanalımızdan görüp oyunu oynamaya başlayanlar varsa sizlere biraz daha fazla detaylı bir şekilde oyunu da gösterebilmek istiyorum. Yani hangi teknolojilere odaklanmanız lazım, nerede ne yapmanız lazım, askerleri nasıl kontrol etmeniz lazım. Bu seride daha iyi öğrenebileceksiniz çünkü çok fazla askerimiz olmayacak. Biraz daha manuel kontrolleri yaparken size de oyunu gösterebileceğim. Bir yandan da Finlandiya sevdiğim bir ülke. Çünkü Sovyet deviyle savaşıyoruz. Bakalım Sovyetlerle savaşıp hayatta kalabilecek miyiz? Ya da sonrasında eğer Almanya bir şekilde Sovyetleri yemeye çalışırsa, yiyebilirse Sovyetlerden bir pay koparabilecek miyiz? Hadi gelin başlayalım. Custom Games'te ilk başta diplomasi kısmını atıyor. Diplomasi kısmında hemen faşistlerin tarafına geçmeye çalışabiliriz. Ya da neutrality'yi düşürebiliriz. Neutrality'yi düşürürsek kiminle savaşabiliriz? İsveç, Norveç. Norveç pek bir işimize yaramaz. Fazla bir kaynağı yok. İsveç'le savaşsak yani fabrika alırız ama kaybettiğimiz insan gücüne değmez. O yüzden biz direkt faşist olarak olmaya çalışalım. Faşist olursak daha kolay savaş açabiliyorsunuz. Faşistlerin öyle bir özelliği var. Belki o yönden de işimize yarayabilir. Araştırmalar. Araştırmaları şöyle yapacağız. İşimize yaramayacak araştırma var mı? Cavalry seviye üç. Bunu iptal et mesela. Artı eksi deyip araştırma puanları alabiliyorsunuz Custom Games'te. Yani mesela silahları araştırmış olarak başlamak istiyorsanız bunu artı diyebilirsiniz. Araştıracak puanınız yoksa oyun otomatik olarak buraya atıyor bir kısmı araştırılmış şekilde. Oyuna başladığınızda devam ediyor araştırmalar. Biz bunu iptal edelim. Şimdi amacımız işimize yarayacak piyade tümenlerini ya da tank tümeni yapıyorsanız tank tümenlerini teknolojisi hazır bir şekilde oyun başlar başlamaz üretebilmek. Bunun için de iptal edebil-, iptal edebileceğimiz şeylere bakalım. Mesela bin dokuz yüz otuz altı uçak savar. Bunu iptal edebiliriz. Şu birliklere bin dokuz yüz otuz altı uçak savarı takmayacağım. Sovyetlerle savaşırken çok aşırı bir uçakla savaşacağımızı düşünmüyorum. Gemi iptal et. Hatta şu denizaltıyı da iptal edelim. Gemi araştırmaları hiçbir işimize yaramayacak. Uçak yaramaz. Zaten yokmuş. Construction Engineering bu normalde işinize yarar. Ama şöyle bir şey var. Bizim fabrika yapacak zamanımız olmayacak. O yüzden onun yerine daha çok şu fabrikalarımızın efektifliğini arttıran şu araştırmaları alabiliriz. Bir seviye daha alalım. bin dokuz yüz otuz dört. Yani böyle kalsın. Ekstra bir şey kalmazsa alırız. Bunun yanına insan gücü veren agriculture. Şunu mutlaka almamız lazım. Her ülkede bunları açmış bir şekilde başlamanızı öneririm. Şöyle en azından agriculture altıya kadar. Bu daha hızlı insan üretmenizi sağlayacak. Yani biraz fazla pahalı ama değer. Özellikle insanın, ülkenizin insan gücü çok azsa. Mesela Türkiye oynadığımız oyunda biz onu erkenden yapmış olsaydık Custom Games olarak bayağı insan gücü kazanırdık oyun sonuna doğru.
Şimdi doktrinlerde ne var? Infantry doktrinleri var. Kalsın. Milis doktrini var. İptal et. Tamamen işimize yaramayacak bir şey. Guerrilla Warfare iptal et. Evet, elimizde kaç puan kaldı şu anda? bin beş yüz altmış sekiz. Bu silah araştırmalarını oyun içerisinde yapabiliriz bence. O yüzden biz şu Agriculture'a gene bir puan daha verelim. Biraz da fabrika kullanımı için bunlara verelim. bin dokuz yüz otuz altı. Bunlara gitsek mi? Radar işimize yaramaz. Şu yarayabilir. Radyolar. Bunu da başlatalım. Şu radyoyu getirip sonra şu radyos bonusunu alırsanız savaş efektifliğiniz artabiliyor. Yani çoğu ülkede bu olur ama biz bayağı küçük bir ülke olduğumuz için özellikle Finlandiya gibi bir ülke şu anda yok. O yüzden buna gideceğiz. Burayı bitirdik. Şimdi burayı da geçelim. Ve tabii ki en son kısım. Burada her zaman iptal edeceğiniz şey donanmayı silin. Donanma dışında eğer silebiliyorsanız naval base'leri silmeye çalışın. Bakayım silebileceğimiz bir şey var mı? Silebiliyorsanız sağ tıkladığınızda olur bu arada. Naval base'leri silmek şu işe yarıyor. Yani düşman çıkartıp çıkartma yapabileceği yerleri kısaltmış oluyorsunuz. Bunun dışında bu alanda, yani deployment kısmında hiçbir zaman piyade üretmeyin. Ya aslında ben de bazen üretmişimdir de Finlandiya gibi bir ülkeyken üretmeyin. Çünkü insan gücünüz az. Bir de biz araştırma yapacağız ya. Hiçbir silah araştırmasını almadık. Şimdiden bunları yaparsak bu askerlerin geliştirmesi için de bir sonradan fabrika harcayacağız. Onun yerine fabrika alalım. Ki fabrika üretemiyoruz değil mi? Evet. Çaktırmayın, fabrika üretemediğimiz için kaldı burası. Şimdi normalde başkası olsa yeniden başlar ama bu kadar konuştuktan sonra yeniden başlamayacağım arkadaşlar. Bir hata yaptık. O zaman hatamıza devam edelim. Bir şey olmaz. Şimdi üç piyade bir tane antitanklı birlik yapsak nasıl olur? Kötü değil. Ama Sovyetlere karşı yeterli olur mu? Olmayabilir ya. Şöyle yapalım. iki piyade, bir top, bir antitank koyalım. Birliklerimizin sayısı az olacak. Ama hem ateş gücümüz biraz daha iyi Sovyet piyadelerine göre, hem de antitankımız var. Yani buna güvenmek zorundayım. Bir de yine bu şekilde yapmamızın sebebi insan gücümüz az. Çok fazla üç piyade bir antitanklık tümen üretemeyiz. Ama bu şekilde üretebileceğimiz tümen sayısı biraz daha fazla artacak. En azından yüzde yirmi. Bakayım bu tümenlerden kaç tane yapabiliyoruz? on üç bin puanımız var. Güzel, on dokuz tane gayet iyi.
Onları ben şuraya bir deploy edeyim. Tamam, piyadeleri deploy ettik. Bunları sonra dağıtırız yerlerine. yüz altı puanımız kaldı. Bununla konvoy alabiliyormuşuz. Alalım. Yalnız o kadar konuştuktan sonra fabrika yapamamamız cidden kötü oldu ya. Neyse. Yaptığımız hatalardan kaçmayacağız. Yüzleşeceğiz onlarla. Şimdi diplomasiye puan vermemize gerek var mı? Az bir puan verelim. Çünkü puan biriktirip yine Almanya'nın tarafına kaymamız lazım. Casusluk sıfır. Hiçbir şeye gerek yok. Subay ve araştırma. İkisine de puan lazım. Ama subaydan biraz kısabiliriz. Şöyle iki puan da bırakalım. Araştırmalarda elektronik araştırması var. Sonra şöyle piyade teknolojilerini araştıralım. Ama dur. Piyadeden önce anti tankı açalım. Bir de artileriyi. Bunlar daha hızlı yapılacağı için bunları üste koyacağım. Güzel. Bir de şu Prepare for alalım. Bu D L C'niz yoksa açılmayan bir focus arkadaşlar. Diğer ülkelere daha kolay savaş açmanıza yarıyor. Ama hani bunu kullansanız da yine bin dokuz yüz otuz sekizden önce savaş açmanız çok zor. Hatta neredeyse mümkün değil. O yüzden çok fazla dert etmeyin. Yani pek bir şey kaçırmıyorsunuz o konuda. Production. Şimdi öncelik üretimde mi olsun? Yok. Öncelik geliştirmelerde olsun. Üretim olarak da yine bu normal piyade tümenlerimizi üretelim. Uzunca bir süre. Sayımız yüz on bin. Seferberlik olduğu zamana kadar çıkıyormuş. iki yüz otuz iki bin daha koyun. üç yüz kırk bin. Yani hayatta kalmaya çalışmak için idare eder. Ama çok daha fazlasına ihtiyacımız var ve tabii ki casusları unutuyorduk az daha. Casuslukta arkadaşlar kendi ülkenize üç puan veriyorsunuz. Süreyi her zaman kontrol edin. Oyun bazen otomatik olarak diğer ülkelere casus atayabiliyor. Eğer herhangi bir çubuk görürseniz sağ tıklayıp iptal edin. Ülke birliğini arttırmak üç puan verin. Ruling Party'ye iki puan verin. Bu şuna yarayacak. Casusunuzu ilk olarak ülke birliğini yetmiş üstüne çekmeye çalışacaklar. Ondan sonra partinize destek vermeye çalışacak. En sonunda düşman casuslarını yakalayacaklar. Bu şekilde yaparsanız hem ülke birliğiniz hem parti desteğiniz orantılı oranda arttığı için daha önemli yasalara geçebiliyorsunuz. Bakın yasalarda politics kısmında şu aşağıda şu Basic Mobilization'a mesela olabildiğince kısa sürede geçmemiz lazım. Şu anda on sekiz fabrikamız var. Sadece on birini kullanabiliyoruz Basic Mobilization'a geçemediğimiz için. Heh, ticaret. Ticareti her zaman şöyle otomatiğe verin. Oyun ticareti iyi yapıyor otomatiğe verirseniz. Bu arada deployment kısmında fabrika alamadığımız için unuttuğum bir şey var. Orada istemediğiniz piyade tümenlerini de silebilirsiniz. Yani mesela bu atlı tümenini bir silsek iyi olurmuş. Bunun karşında daha fazla piyade tümeni yapabilirdik. Ama olsun. Bu arada politik liderlere bakmadık ama şurada Axis için... Heh. Bakın mesela şu adamı seçersek Axis'e daha az yakın olabileceğiz. Axis'in tarafına daha hızlı geçebileceğiz diyeyim. Bunun dışında işimize yarayacak bir şey var mıymış? Heh. Şu adam varmış mesela. Daha fazla insan gücü kazanmamızı sağlayacak. Ekstradan Heh, fabrika veren birisi var. Güzel. Ama şimdi çok daha iyi oldu işimiz. Evet, bakın Basic Mobilization'a çok hızlı bir şekilde geçebiliyoruz. Bunu yapabilmemizin, yani bunu şu yüzden yapabildik aslında. Onu da söyleyeyim. Önemsiz dediğim focus var ya, bizim nationality'mizi düşüren. Pardon, e, neutrality'yi düşüren. O neutrality düşüren focus ekstradan burada e, neutrality'nizi daha düşük neutrality gerektiren işleri yapmanızı da sağlıyor. O yüzden onun sayesinde biraz daha hızlı geçebildik Basic Mobilization'a. Öbür türlü büyük ihtimal bu sene sonunda falan geçerdik. One Year Draft açık. Şu. Ama buna geçmeyeceğim. Buna geçmezsek biraz daha fazla piyade üretebiliriz. En azından bin dokuz yüz otuz yedinin sonuna kadar arkadaşlar One Year Draft'ta küçük ülkelerde geçmeyin. Onun yerine rezerv olarak piyade tümeni üretin şu şekilde. Bakın mesela bunu ben bunu rezerv olarak üretmezsem otuz beş fabrika istiyormuş bir tane piyade tümenini yapmak. Ama böyle yapınca sadece dokuz fabrika istiyor. Bu arada War Economy'ye bile geçebiliyoruz biz. Ne oldu böyle ya? Az önce bir tane focus geldi arkadaşlar. Pardon. Olay geldi. Ee, Barış Demonstration'ı diye. O bizim beş puan neutrality kaybetmemizi sağla-, sağladı. Yani tamamen şansa gelen bir evin sayesinde şu anda War Economy'ye kadar geçebiliyoruz. Oyunun başında yaptığımız o hatayı oyun bize nedense telafi etti şu anda. War Economy dışında işimize yarayacak bir şey var mı? Şu anda yok. Şimdi yirmi üç fabrikada hem geliştirmemizi yapabiliriz, hem bu geliştirmeler bittikten sonra piyade üretebiliriz. Aradığımız her şey var şu anda. Burada Hearts of Iron üçün gizemlerinden birini göstermek istiyorum size arkadaşlar. Bu kumanda merkezinde şu anda sıfır kişi yaşıyormuş. Sıfır kişi yaşıyorsa bu içerideki komutan hayatta mı değil mi? Eğer hayattaysa neden burada sıfır kişi yaşıyor? Oyunda bazen öyle sorunlar olabiliyor ki yani sadece sıfır kişi yaşayan kumanda merkezi. Bu arada kumanda merkezindeki insan ö-, nasıl öldü onu da bilmiyorum. Normalde burada birkaç kişi vardı. Yani bütün kumanda merkezleri sıfırmış. Ee, insan vardı bunların içerisinde on kişi falan. Yaşlıktan öldüler herhalde. Evet, bin dokuz yüz otuz yediye girdik. Arkadaşlar bu yılda One Year Draft'ı aktif hale getireceğim. Normalde bu senenin sonuna bekleyecektim ama insan gücümüz çok yavaş artıyor. Şuna bir çevirelim. Sonra bakalım ne kadar artacakmış. Ayda bir nokta dört. Yani yeni yasayla bile bu kadar. One Year Draft'ta kalalım. Yani bu da bizim yine biraz ucuza fa-, insan yapmamızı sağlıyor. Pardon. Bu da yine bizim ucuza asker yapmamızı sağlayacak. Ama bin dokuz yüz otuz dokuza gelmeden daha üst yasalara geçmemiz lazım. Şu three year draft gibi. Evet, otuz altı piyade silahlar araştırılmış. Şimdi şunların otuz altı araştırmaları da yapılsın. Biz endüstride şu radyo teknolojiyi alalım. Daha en tepeye koyalım.
Sonra Industrial Production seriye koyalım. Hı, bu şekilde gidelim. Yani aslında şuradaki arkadaşlar araştırmaları da eğer alabilirseniz kısa sürede almaya çalışın. Mesela Education daha fazla leadership puanınızın olmasını sağlıyor burada kullanabilmek için. First Aid daha az zayiat vermenizi sağlıyor. Ama bizim leadership puanımız o kadar kısıtlı ki şu anda ona gidemiyorum. Bir de piyadelerimizde hem topçu hem antitank kullanmamızın böyle bir zararı var. Eğer sadece antitank ya da topçu kullansaydık iki teknoloji daha az araştırmamız gerekecekti. Onlara yönlendirebilecektik. Ama ikisini de kullandığımız için hem bunlar hem piyade araştırmaları sekiz tane teknolojiyi sürekli güncel tutmamız gerekiyor. Bu da biraz zor. Ya bu arada az önce antitank araştırmamız da bitti, aklıma geldi. Arkadaşlar bir araştırma bittikten sonra mutlaka teknoloji sayfasına gelip araştırmanın bir üst seviyesini kendiniz elle iptal etmeniz lazım. Yani mesela diyelim bu araştırmaları şöyle araştırıyordunuz. Bir sonraki seviyeye geçti. Otomatik olarak bir üst seviyesini sıraya ekler. Bu bayağı kötü bir özellik. Yani geride kaldığınız araştırmalarda iyi. Yani mesela bu endüstri araştırmalarında güzel olacak. Ama eğer araştırmada güncelseniz gidip iki sene ileriki teknolojiyi otomatik sıraya koyuyor ve fark etmezseniz o araştırmayı uzun süre harcayıp araştırıp zaman harcayabiliyorsunuz. O yüzden araştırmaların yıllarına dikkat edin. Eğer yılınızda olan bir araştırma yaptıysanız bir üst seviyesini gelip elle iptal edin. Bu arada bu yılın sonunda videoyu bitireceğim. Burası biraz hazırlık gibi olacak. Ama şunu söyleyeyim. Büyük ihtimal savaşmak için zam-, zamanımız olmayacak. Yani zorlasaydım İsveç ya da Norveç'le savaşabilirdik ama bu savaşların bize getireceği şey bizim kaybedeceğimiz insan gücünden daha az. O yüzden direkt olarak Sovyet Savaşı'na odaklanalım. Sovyetler bize saldırdığında da ciddi bir şekilde savunmaya çalışacağım. En azından tarihteki barış anlaşmasını almaya çalışacağız. Yani şurayı falan alıyorlardı galiba. Ondan sonra Almanya saldırdığında da Leningrad'ı biz düşürmeye çalışacağız gelecek bölümde. Evet, radyo teknolojisi bitti. Hemen radyosu açalım. Bu radyo teknolojisinin bir dezavantajı var. Sonradan düzeltmeniz gereken bir şey. Şunu araştırmazsanız ya da en azından seviye ikiye getirmezseniz ileride, e, düşman savaşta size karşı gi-, bir avantaja sahip oluyor. Şimdi bunu nasıl açıklayayım? Heh, şöyle düşünün. Radyo teknolojisi arkadaşlar telefon gibi. Eğer telefon şifrelemeyi, yani şunu araştırmazsanız düşman sizin şifrelerinizi okuyup savaş içerisinde sürekli olarak askerlerinizin nerede, nereye saldıracağını biliyor. Yani bu aldığınız Combat Efficiency artı on buff'ı var ya, sizin için eksi elli buff gibi oluşuyor. Tamamen askerleriniz kazanabileceği savaşları kaydetmeye başlıyorlar. O yüzden bu radyosu açtıysanız ileride şu Encryption Machine'de açmanız gerekiyor.
Encryption, decryption mekaniği Hearts of Iron dörtteki gibi değil. Yani casus gönderip otomatik olarak casusunu size bilgi vermiyor. Savaş alanı içerisinde gizli bir buff ya da debuff, düşman daha güçlüyse onları araştırıp düşmanın sizden buff almadığına emin olmanız lazım. Yani açıklaması bayağı zor oldu ama kısacası şöyle özet geçeyim sizin için. Şu teknolojileri mutlaka araştırın. Büyük özel, ülkeyseniz özellikle. Araştırdığınızda da her zaman yılında olmaya emin olun. Yani bin dokuz yüz kırktaysanız bin dokuz yüz kırk teknolojisini mutlaka açmış olmaya çalışın. Küçük bir ülkeyseniz ve bunları araştıracak zamanınız yoksa o zaman radyoyu hiç araştırmayın. En azından hani düşman bu radyonun verdiği dezavantaj yüzünden sizin birliklerinizin içinden geçmesin. Bu arada bin dokuz yüz otuz sekizin de ocağına geldik, hatta sonu. Bu videoyu burada bitireyim. Gelecek bölümde arkadaşlar yine biraz inşa odaklı gideceğiz. Biraz daha gücümüzü toparlamaya çalışacağız. Ama kış savaşı başlarsa Sovyetlere karşı orada da askerleri kontrol etmeyi biraz daha iyi göstermeye çalışacağım. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.